Form up.
Bilecik niye atladın ya Bilecik? Bilecik atladı Bilecik. Number 2.
Kanka mouse atladı.
Yapacak bir şey yok. Buluşuruz ortada bir yerde.
Türk mü lan o?
Sarhoş gönlümde. He Türk lan.
Ha iyiymiş o zaman.
Okay.
Unutamadım. Ve kırıldı.
Kırıldım sarhoş gönlümde.
Emre de bizden. Abi pro Emre. Hadi Emre göster pro oldu bacak.
Hadi Emre.
Okay.
Sendeyiz reis.
Okay.
Ne yaptımsa sen seni unutamadım.
Oğlum kimse yok lan.
Vallahi kimse yok. Amına koyayım.
Hadi beyler M24 hepsini çekin gidelim. Bizim 2 numaraya doğru gidelim. Yani dörtlü olalım, anladın mı?
Aynen. Emre pro değil. Amına koyayım. İner inmez adamın canı çeyrek oldu.
<laughs> Emre.
Nazarımız değdi çocuğa.
Lan Emre yemin ediyorum var ya. Ay ay.
Nazar değdi çocuğa kardeş oynama.
Aynen öyle. Aga be yapma.
Beni böyle yavşak insanlardan koru Allah'ım.
Siktir bak. Kendine bak.
<laughs> Böyle götlerlerinden beni koru ya Rabbim. Amin. Burayı niye ara lootladınız lan?
Ben lootladım orayı lan.
Vay amına koydum o.
<laughs>
Adam fırtına çıktı ya lan.
Ay ay.
Çoktan belki de ben hala yaşarım eski günlerde.
Okay.
Her şeyde sen vardın, unutamadım. Her şey. Öldü amına koyayım, o da öldü. Oğlum Emre kendine gel lan.
Emre. Emre orada mısın Emre?
Emre.
Okay.
Bak Emre 16'dan pardon 15'ten düşüksen bir defa ateş et, yükseksen iki defa ateş et.
Adam mı var lan Emre?
No.
Adam var lan.
No diyor, yes diyor. Nasıl iş lan bu amına koyayım? Ben bir bok anlamadım sikişte.
Yo yo, Emre görmedi ama ben gördüm onu işte.
Oğlum bak benim daha gaz bulamadım ya bir level bari. Ne alırsınız ya, gelmeme gerek yok amına koyayım.
Uzak amına koyayım. Emre gel Emre, hiç gitme Emre. Siktir et gelsin o buraya.
I'm really sorry.
TB'sin amına.
Çok uzak.
Okay.
Adım bomba soyadım ölüm lan.
Ya bana kar lazım kar.
Kar mı lazım? Bana kar lazım ya. Karıyı boş, karı boş ver. Bana direkt kar lazım. Hatta bana direkt skop lazım amına koyayım.
Kaç var en yüksek?
Niye takacağım? He?
Kaç var en yüksek?
En yüksek lazer var. <laughs>
O da güzel o da.
Amına koyayım olmasa diyeceksin. Silah ucundaki iter diyeceksin amına koyayım.
Hiç.
Ulan var ya. Harbi diyorum ağır yavşaksın o.
Vallahi sen kadar olmasak da diyeceğim de buraya kim girdi lan?
Be. Uyan da balığa gidelim. O da şu anda bedende şeyli. Montalı.
Oo. 1-0 önde.
Oğlum şu kar 98'e takacak skop yok ya.
Dikey falan istiyor mu kanka?
Bir şeyim var.
Motor geldi lan.
Motor mu geldi?
Kapat kapat kapat.
Nereye geldi?
Müziği kapat müziği. Motor geldi kanka.
Attın şart.
Aa gördüm gördüm, tek attı kanka. Ama hile olabilir kanka, cıplak adam. Cıbıldak. Amına koyacağım şimdi onu, izle.
Nerede lan?
Hile hile amına koydum o çocuğu hile.
Nerede lan o kavat?
Şurada kanka. Hile arkadaşının kaldıracak bak, speedle gitti karşıya. Arkama gel arkama gel gel gel.
Oğlum görmedim.
Gel gel gel.
Araç geldi yine amına.
Araç. Hile, bu da hile amına koyayım. Bu da hile. Ya ananızın derdinizi, nikahınızı sikeyim ben. Yarrak yarrak loot yapıyor ya. Sikeceğim böyle işin nikahını. Ya. Piç kurları ya.
Bu da mı hileydi kanka?
Hepsiyle piçin ya. Kendi üstümü falan almış. Benim üstümü falan almış. Kavat.
Tamam ben bir şeyle oynayayım da. Öleyim kanka.
Ya amına koyacağım hilenizin ya. Nerede yarrak kurrak insan var beni bulur amına koyayım. Amına soktum kavatlarında eli yüzü tutsa piçler. Nerede böyle kolsuz var, yarak kafalı var, hepsi beni buluyor amına koyayım. Bizim Emre de hile amına koyayım.
Ha?
Emre de hiledir amına koyayım.
Emre kapat la hileyi.